Öyle zamanlar olur ki yıllar geçse de bize verdiği hazlar aynı kalır. Tam da yirmi sekiz Ekim günü Gazi Mustafa Kemal'in dudaklarından dökülen sözcükler gibi. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Biz Türkler tarih boyunca hürriyet ve istiklale timsal olmuş bir milletiz.
Uçurum kenarında yıkık bir ülke.
Türk milleti istiklalsiz yaşamamıştır. Yaşayamaz ve yaşamayacaktır.
Türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar.
Yurt sevgisi ona hizmetle ölçülür. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini ve Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Ey Türk gençliği! Türk halkı! Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Kapalı Kale.